Efendim merhaba. Şimdi herkes artık bu korona nedeniyle evlerine iki gün bir hapsedilecek. Onun bir gün öncesi efendim bu konuşmayı size yapıyorum. Aslında böyle keyifli bir konuşma yapmayı planlıyor idim. Sonra düşündüm, keyifli ne anlatılabilir diye bu ülkede hiçbir şey anlatılamıyor. Şimdi son günlerde bir komplonun içinde mi efendim, yoksa komplo teorileri çerçevesinde mi değerlendirilir? Efendim fesat yaratma, üretme çerçevesi içine mi sokulur? Şimdi bilemedim ama bir suikast meselesidir konuşulmakta. iki üç gündür Salı günü, çarşamba, perşembe, cuma, demek ki bu dördüncü gün çok şiddetli biçimde tartışma devam ediyor. Tartışma nasıl başladı? Kime suikast yapılacaktı? Neden? Böyle bir suikast planlanmışsa bunun sonucu nedir? Kim neyi hedefledi? Bir bunun üzerine konuşalım. Efendim, şimdi iki tane olay var. Bunlardan birisi Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi'ye efendim olası düzenlenebilecek olan bir suikastten söz edildi. Onun ardından da Salı günü Halk T V'de Gürkan Hacır'ın programı yayındayken bir anda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Bey'e yapılacak olan bir suikast meselesi tartışılmaya başlandı. O canlı yayının içinde İçişleri Bakanı'ndan efendim ulaşılarak bilgi alındı. Duayen gazeteci, herkesin inanıp güvendiği bir gazeteci olan Uğur Dündar üstadımız kendisiyle konuştu. İsmail Saymaz, değerli gazeteci kardeşimiz ki son dönemlerin yıldız gazetecilerinden birisi ve yıldızı her geçen gün yükseliyor. Efendim o da İçişleri Bakanlığı'nın önemli üst düzey bürokratlarıyla konuşarak bilgiler aldı. Şimdi buraya kadar güzel de bunun peki öncesine? Şimdi o kısmını anlatacağım, oradan ne çıktı ne çıkmadı. Şimdi efendim bütün her şeyin başlangıcı Türkiye Gazetesi'nde Fuat Uğur'un yazmış olduğu bir yazıyla başladı. Yazının başlığı şu: Kılıçdaroğlu kendisine Çakıcı'ya sataş diyenlerin tehlikeli niyetini biliyor mudur? yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi tarihli bir yazı. Buradan bu Alaaddin Çakıcı'nın Kemal Bey'e yazmış olduğu, hani hatırlanacaktır o hakaret dolu bir mektup vardı ya. Onunla ilgili bir yorum yaparken ara bir başlık açmış. Başlık şu: tehlikeli bir hazırlığın içindeler. Şimdi nasıl bir hazırlık yapıldığını sizlere açıklayayım, anlatayım demiş. Türkiye ve Rusya Joe Biden ile birlikte artık yeniden küresel düzenin hedefinde. Katılırsınız, katılmazsınız. E, bu ayrı bir yorum. Yeri zamanı geldiğinde konuşacağım. Daha önce de konuştum. Joe Biden gelirse ne olur, ne biter, ilişkiler nedir? Çok konuşacağız bunun üzerine ama ben şimdi bu Fuat Uğur'un yazısı üzerine devam edeyim.
Efendim, şimdi devamı şu. Diyor ki bu kesimler çok iyi biliyorlar. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın seçim dışı yöntemlerle indirilme girişimi ters teper. Bu durumda geriye Türkiye'yi allak bullak edecek ve kaos ortamına sürükleyecek bir olaya ihtiyaç var. Şimdi sonuç alıcı darbeyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun son bir kez işlerine yaraması gerekiyor. Şimdi Sincan'da provası yapıldı ama plan şimdi daha büyük. Şimdi bu Sincan'da yapılan provaya ben bir parantez açacağım. FETÖ'cü kripto kamikazelerden biri tıpkı Karlov suikastindeki gibi bu kez Kemal Kılıçdaroğlu'na tetiği doğrultacak. Tetik, yani bir eski subay olarak söyleyeyim, tetik denmez burada, doğrusu namlu doğrultulacak denir. Tetik çekmek için kullanılır. Normal yani, Fuat nereden bilecek? Ama faili meçhul suikastin ardından suçlanacak kişi iktidardaki Cumhur İttifakı'nın ortağı, M H P'nin lideri Devlet Bahçeli'nin yakını olduğu tescilli Alaaddin Çakıcı olacak. Yani suikast iktidar yaptırmış gibi bir algı oluşturulacak ama efendim bunu kimler yapacak? Onun iddiasına göre FETÖ unsurları yapacak. Peki şimdi buraya, burada bunu tutayım efendim. Burada bunu tutayım. Şimdi öncelikle şöyle başlayalım. Kemal Kılıçdaroğlu'na daha önce iki kere suikast girişimi oldu. Bunların ikincisi bir buçuk yıl kadar önceydi. Hatırlanacaktır. Ankara Çubuk'ta şehit cenazesine katıldı. O şehit cenazesine devletin üst düzey yöneticileri de katılmıştı. Yani kısacası devlet orada idi. Ama Çubuk dediğiniz yer, yani orası da işte bir köy, cenazenin olduğu yer, jandarma bölgesi, polis bölgesi değil. Dolayısıyla bütün güvenlik önlemleri kimin tarafından alınmak durumunda? Jandarma tarafından alınmak durumunda idi. Ama ne oldu? Burada bir organizasyon, bakın bir organizasyon Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı bir büyük komplonun içindeydi ve orada bir suikast girişiminde, tam sözcüğü kullanıyorum, linç girişiminde bulundular. Şimdi linç girişiminde bulunulan bu yerde aynı zamanda buradaki bak o günkü efendim Ankara Emniyet Müdürü, Emniyet Genel Müdürü, sonuç olarak herkes orada. Ve yine Kemal Bey'i orada koruyan işte Emniyet Müdürü oldu. Bakın, çünkü jandarmayı bir şekilde oradan çekmişler. Bu bize neyi gösteriyor? Ben size söyleyeyim bu bize neyi gösteriyor. Bu bize devletin içindedir ya da değildir onu bilmiyorum. Ama birileri, yani bir koridor mensupları böyle bir linç organizasyonu içinde bulunmuş. Ama yine devletin üst düzey işte emniyet müdürü, Kemal Bey'i korumaya alarak işte evin içine soktu. Eğer böyle bir linçe girişecekseniz önce beni öldürmeniz gerekir falan dedi. Fakat bir süre sonra bu emniyet müdürü de görevden alındı. Onu da ifade edeyim efendim size. Yani oradaki linç girişimi oyununu yine devletin en önemli polisi engellemiş oldu. Şöyle bir husus var. Cenaze namazı kılınır biliyorsunuz. Sonra cenaze törenin durumuna göre efendim yolcu edilir. İşte cenaze namazından sonra genelde alışkanlık devletin yöneticilerinin de o cenaze arabasıyla birlikte hareket etmesidir. Fakat ne hikmetse onu bilmiyorum. Ne hikmetse devletin bütün üst düzey yöneticileri bir anda oradan ayrıldılar. İşte orada Kemal Bey ve Levent Gökbey kaldı, milletvekili. Onlar kaldılar. Zaten onlar çok kötü dayak yedi. Başka milletvekili de vardı. Çok kötü dayak yediler onlar orada. Zor kurtardılar canlarını. İşte Kemal Bey'in sığındığı eve bir, artık ismi sağda solda her yerde var, davada başladı. Bir kadın bas bas bağırdı, yakın, yakın, yakın diye. Başka birisi yumruk attı, başka birisi tekme savurdu. Böyle saçma sapan şeyler yapıldılar. Yumruk savurana efendim kahraman muamelesi yapıldı sosyal medyada. Düşünülmedi ki orada C H P Genel Başkanı linç edilip öldürülse idi, ülke o an için nasıl bir kaosun içine sürüklenirdi. Şimdi Fuat Uğur'un söylediği, yani o olaydan sonra üçüncü kez deneniyor, denenecek, bunu söylüyor. Yalnız ben de daha önceki olay nedeniyle yine Halk T V'de Gürkan Acar'ın programında idim. Orada bir şey söyledim. Dedim ki daha önceki örneklere baktığımız zaman dünyadaki suikast girişimlerine de eğer aynı kişiye üçüncü kez denenirse kolay kolay kurtulamıyorlar buradan. Yani üçüncü bir döneme de kurtuluş olmaz. Şimdi bakınız efendim, Türkiye'nin içindeki bulunduğu durumu şu anda şöyle bir gözümüzün önüne getirelim. Hepimiz içinde yaşıyoruz. Ekonomik sıkıntı, darboğaz ayrı bir problem, salgının yarattığı sorunlar ayrı bir problem, iç politikadaki büyük sıkışıklık ayrı bir problem. Alt alta dünya kadar sorunları yaşarız. Böyle bir dönemde herhangi biçimde bir siyasetçiye karşı yapılacak olan suikast girişimi ülkeyi nasıl bir kaosa sürükler? Bunu anlayabilmek için, bunu düşünebilmek için çok zeki falan birileri olmamıza gerek yok. Şimdi Fuat Uğur'un söylediğinin üzerinde, bu yazdığı cümlelerin üzerinde niye çok duruluyor? Çünkü daha önce on beş Temmuz'daki FETÖ'cü o kalkışmadan önce de Fuat Uğur yine bir yazı yazmıştı.
Ankara'da işte toplantılar olacağını, bu tür tezgahlar düzenlediklerini falan yazmış idi. Yani şöyle bir şey, Fuat Uğur belli ki her gazeteci gibi ya da çok büyük bölümüyle gazetecilerde olduğu gibi devletin bir takım unsurlarından, bir takım koridorlarından bilgi alıyor. Bu tür istihbarat meseleleri hep alınır, gazetecilere bir şekilde sızdırılır. Bunun da yadırganacak bir yanı yok. Şimdi asıl kavga, gürültü, patırtı buradan sonra başladı. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'yla ilgili olarak bunu yapıp FETÖ'cüler kanalıyla yeniden, çünkü bir FETÖ'cü kamikaze diyor, Karlov suikastini anımsatıyor. Karlov suikasti neydi? Ankara'daki görevli olan Rusya Büyükelçisi Karlov, biliyorsunuz bir ortak resim sergisi kültür e, organizasyonundayken FETÖ'cü bir polis tarafından öldürüldü. Onu anımsatıyor. Diyor ki bunun aynısı, bunun benzeri yapılacak. Yine bir gönüllü bir kamikaze çıkacak. Sonuçta kendisi de yani öldürüleceğini bilecek ve bunu yapacak. Peki buradan nasıl bir sonuç çıkar? Bu organizasyonu yapmayı tasarlayanlar neyi tasarlıyorlar? Türkiye'yi bir büyük kaosun içine sürüklemeyi, ardından becerebilirlerse bir iç savaşı çıkarmayı. Şimdi Fuat Uğur'un bu yazısından hareketle söylüyoruz. Bu bilgiler ona yine istihbarat koridorlarından sızdırılmışsa, onun üzerine konuşuyoruz. Ve bu bilginin de gerçek olduğunu varsayarak konuş, bu yorumumu onun üzerine yapıyorum. Şimdi peki düşünelim şimdi neden böyle bir tasarı peşine düşülür? E aşağıda Y P G P Y D devleti Suriye'de kurulu, kurulduruldu. E bunun Türkiye'ye yansıması var. Birileri bunun Türkiye'ye yansıtılmasını istemeyecekler mi? E kurduranlar gayet tabii ki baştan itibaren bunu planlamaktalar. E bunu nasıl gerçekleştirirsiniz? Daha önce de başarısız olmuş olan bir on beş Temmuz isyan girişimi var burada. Bir kalkışma var. Bakın şimdi oraya da yine bir parantez açayım. Çubuk olayını açtığım gibi. Şimdi on beş Temmuz'da ne oldu? Ordunun bir bölümü, yani bu FETÖ cemaat dediğimiz bu bölümün biat etmiş olan, baş eğmiş olan rütbeli şahsiyetleri, subay asubay ama çok büyük bölümü tabii subaylar. Bunlar bir kalkışmaya giriştiler. Bir isyan becerebilirlerse arkası tabii ki darbeyle sonuçlanacak. Ama ne oldu? Ordunun içinde, bunu hep anlattım. Ordunun içinde geri kalan büyük kısım, büyük gövde, Atatürkçü, Kemalist, o vatansever grup bunlara ayak uydurmadı. Bu tuzağa düşmedi. Tabii ki halkın, polisin de yardımıyla daha sonra bu isyan, bu kalkışma bastırıldı, bedelini ağır ödediler.
Parantezi şimdi burada kapatayım. Buradan nasıl bir sonuç çıkartıyoruz derseniz, bakınız buradan şöyle bir sonuç çıkartıyoruz. Şimdi bu tür girişimler planlanabilir. Planlanabilir. Ama bu tür girişimlere karşı da unutulmasın ki artık bizim tarihimiz, özellikle Cumhuriyet tarihi ve hele özellikle bin dokuz yüz elliden sonraki siyasi tarihimiz o kadar büyük deneyim kazandırdı ki bize. Bu kazandırılan büyük deneyim şunu anlatıyor. Efendim bu tür olayların sonucunda siyasal iktidarlara sahip olunması hiç kimseye bir başarı getirmiyor. Şimdi bunu kenara koydum. Şimdi gelelim ikinci olaya. İkinci olay ne? Asıl işte şimdi büyük kavgaya neden olan, büyük tartışmalara, atışmalara neden olan ikinci kavga da şu. Efendim demin söyledim, salı akşamı olan programa ben de bir on dakika katılar, katıldım o programa online'dan. Efendim bir Katar analizi yaptım. Yani ve programda konuşulanları hemen hemen baştan sona kadar olmasa bile üçte ikilik kısmını zaten dinlemi, dinledim. Orada bir anda ortaya çıkan sonuç şuydu. Efendim İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu Bey'e bir suikast girişimi varmış ve bu suikast girişimi İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, İstanbul Emniyeti tarafından ortaya çıkarılmış. Şimdi ilk önce bu söyleniyor idi. Ama ilerleyen zamanlarda, programın ilerleyen dönemlerinde görüldü ki İçişleri Bakanı ile konuşan, işte demin söylediğim Uğur Dündar Üstadımız ve yine bakanlık mensuplarıyla konuşan İsmail Saymaz şöyle bir bilgi aldılar. Efendim bu türlü suikast girişimi konusunda zaman zaman terör örgütlerin çeşitli listeler hazırlıyorlar. Bu listelerin içerisinde onlarca, yüzlerce kişinin ismi bulunuyor. Bu hazırlanan listelerden birisinde de <clears throat> Ekrem Bey'in de ismi vardı ve biz emniyet olarak kendisine bilgi verdik. Bu rutin bir iş. Şimdi bunun hani Murat Ongun da belediyenin sözcüsü olan, Ekrem Bey'in sözcüsü olan Murat Ongun'daki ta Habertürk günlerinden çok eski tanırım ben Murat Ongun'u. Çok düzgün bir çocuktur Murat. O da hemen hemen buna benzer bir cümleyi teyit etti. Yani sonuçta şu görüldü ki aslında somut olarak Ekrem Bey'e karşı düzenlenmiş ve planlanmış bir suikast yok. Bir ortaya çıkarılmış suikastçı yok. Herhangi bir suikast timine karşı devletin yapmış olduğu bir operasyon yok. Ama ortada bir liste var. Şimdi buraya kadar da tamam. Ama ondan sonraki süreçte işte şey çıktı televizyona, yine Şirin Payzın'ın programında Ekrem Bey konuştu ve Fuat Uğur hakkında efendim suç duyurusunda bulunduğunu, bulunacaklarını söyledi Türkiye Gazetesi ile ilgili. Şimdi Fuat Uğur da bugün Ayın dördü itibariyle bir cevap yazmış. Diyor ki inanılır gibi değil. Beş gün önceki Kılıçdaroğlu kendisine Çakıcı'ya sataş diyenlerin tehlikeli niyetini biliyor muydu başlıklı yazımda Kemal Kılıçdaroğlu'nun Alaaddin Çakıcı'ya yönelik suçlamalarını bahane etmeyi planlayan küresel çetenin aparatı FETÖ'nün bir kripto kamikazesiyle tıpkı Karlov suikastine hazırlık içinde olduğunu diyor yazdım. Peki bunun Gezi'nin beş kat büyüklüğünde isyanlar zinciri başlatacak falan filan filan diyor. Bunları söyledim ettim. Sonra devam ediyor. Diyor ki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'ndan tepki geldi. Anlattıklarımı aşağılık iddialar olarak niteleyerek bana hakaret ederek hakkımda suç duyurusunda bulunduğunu söyledi. Şimdi cevap şu. Hayırdır Ekrem Bey, hangi işinizi bozduk? Ne gerekçeyle sizinle ilgili olmayan bir konuda hakkımda suç duyurusunda bulundunuz? Ne alaka? Çok merak ettim. FETÖ'nün kumpasını ortaya çıkardım, Kemal Bey'e suikast hazırlıklarını deşifre ettim diye mi? Türkiye'yi karıştırmak isteyenlerin işini bozduğum için mi? Küresel çetenin ülkemizi böyle suikast komplosuyla bölmeye çalıştığı için mi falan? Şimdi Merdan, Merdan Yanardağ ki ben çok ciddi bulurum Merdan Yanardağ ve on sekiz dakika diye bir programları var. Saat sekizde başlar. Onu ben dikkatli, fırsatım oldukça dinlerim. Ne anlatıyorlar diye çok dikkatle dinlerim. Emre Kongar Hoca ile birlikte yaptı. Orada bir şey söyledi. Dedi ki Merdan Yanardağ, cemaatten FETÖ, FETÖ ya da cemaat ama şey Merdan Yanardağ FETÖ dememiş, öyle diyor Fuat Uğur. Adem Yavuz Arslan da Fuat Uğur'un iddialarını yalanladı diyor. Peki şimdi efendim bu, anlaşılan o ki şimdi bu polemik devam edecek. Şimdi ben işin biraz farklı bir yanını ele almak istiyorum. O farklı yanı da şu. Şimdi Fuat Uğur'a göre Kemal Kılıçdaroğlu böyle bir suikastte öldürülecek. Ekrem İmamoğlu da Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığı onun yerine geçecek. Efendim diyor, bunu herkes biliyor, planım bu. Şimdi bakın şöyle bir şey söyleyeyim size. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun eğer Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanlığında gözü varsa Kemal Bey'in böyle bir suikastte öldürülmesi falan beklemesine gerek yok ki. Efendim burada kurultaylar yapılıyor. Burada aday olur. Popüler birisi. Efendim buraya aday, buraya genel başkanlığına adaylığını koyar. Ama ben size çok açıkça söylüyorum. Ekrem Bey'in gözü C H P Genel Başkanlığında değil, Cumhurbaşkanlığında. Çünkü Ekrem Bey'i artık C H P Genel Başkanlığı kesmez. Şimdi bu bir. İki. C H P'nin içinde Cumhurbaşkanlığının üç tane adayı var. Ben size bak bugünden söyleyeyim. Kemal Bey sonrası en güçlü C H P adayı kim diyorsanız Oğuz Kağan Salıcı'dır. Bunu bir köşeye yazın. Bunu lütfen bir köşeye yazın.
Efendim, şimdi peki bu suikastler kime ne yarar getirir? Efendim biz bu suikastler konusunu tarihimizde çok biliyoruz. İşte Atatürk'e başladı, Atatürk'e düzenlenmiş olan İzmir bin dokuz yüz yirmi altı suikastine itibaren zaman zaman çok tanık olduk. İsmet İnönü'ye de suikast düzenlendi. Ondan sonraki en popüler bin dokuz yüz seksen sekiz yılında en popüler bildiğimiz konu, en yakın tarih olduğu için söylüyorum, Turgut Özal'a karşı düzenlenmiş olan suikasttir. Kartal Demirağ adında işte eski bir ülkücü olduğu ifade edilen bir şahsiyete düzenletildi. İki mermi sıktı. Bu mermilerden birisi mikrofondan sekip işte baş parmağına geldi Turgut Bey'in. Sonra o kalktı, ünlü konuşmasını yaptı ya, öldürmeyen Allah öldürmez diye bir konuşması var onun. Efendim, peki o zaman şu konuşulmuştu. Türkiye'de en, neydi Türkiye'nin o dönemde üzerinde konuştuğu konulardan birisi? Bu Alman vakıfları altın çıkartılma meselesiydi. Bununla ilgili çok çeşitli spekülasyonlar vardı. Hatta Necip Hablemitoğlu çok önemli bir akademisyendi. İşte benim de tanıdığım birisiydi Necip Hablemitoğlu. Düzgün, namuslu, ahlaklı, vatansever birisiydi. Bu Alman vakıfları ile ilgili araştırmalar yapıyor idi ve bu altın araştırmalarıyla ilgili, altın aramalarıyla ilgili de işte yazılar yazıyor, kitaplar yazıyor idi. Sonra o da bir FETÖ'cüler marifetiyle o da bir suikaste kurban edilerek ne yazık ki öldürüldü. Şimdi dolayısıyla şimdi düşünelim. Bizim tarihimizde suikastler var mı? Bizim tarihimizde suikastler çok. Linç girişimleri var mı? Linç girişimleri de çok. Ama Fuat Uğur'un yazdığından yola çıkarak yavaş yavaş da konuşmamı işte onunla toparlayacağım efendim. Şimdi düşünelim. Kemal Kılıçdaroğlu'na, yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na bir suikast yapılsa ve bu suikastin sonunda Kemal Kılıçdaroğlu öldürülmüş olsa, ertesi gün Türkiye'nin halinin ne olacağını düşünelim. Türkiye'nin halinin ne olacağını düşünelimin sonucu, ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Çok tehlikeli bir yere gidecek. O çok tehlikeli bir yerin adı da çok net, çok açık ifade ediyorum efendim. İç savaştır. Onun için bu türlü suikast planlamaları eğer yapılıyorsa, bu suikast planlamalarının içinde, şimdi cümleme lütfen dikkat buyurunuz. Devletin içinde bir şekliyle yer almış olup da yabancı istihbarat örgütlerine ruhunu satmış ya da bu türlü böyle paralel devlet unsurlarıyla işbirliği yapanlar, yapanlar olmadığı sürece devlet bu türlü suikastlerin içinde olmaz. Burada çok yanlış ifadeler kullanılıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin devlet olarak düşündüğünüzde böyle suikastlerin içinde olmaz.
Bu türlü yasa dışı işlerin içinde devletin içinde bir şekliyle, tekrar söylüyorum, yer almış bazı şahıslar, şahsiyetler, işte demin ifade etmiş olduğum bağlantılarla yer alırlar. Her ne kadar Cumhurbaşkanı olduğu dönemde Süleyman Demirel şöyle bir cümle kurduysa da devlet zaman zaman rutin dışına çıkar diye. Şimdi bu kendi ülkesinin içinde siyasal cinayetler, tertipler demek değildir. bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yediyi yaşadık. Bakın işte önümde komplo teorileri kitabım duruyor. Ben hem burada aynadaki tarihte, isyanlar, darbeler, ihtilallerde falan bunu beş cilt komplo teorilerinde anlatmaya çalıştım. Bu ülkede zaman zaman yapılanları. İşte o zaman zaman yapılanlara baktığımda tekrar altını net çizerek söylüyorum. Devletin çeşitli birimlerinde yer alan bazı şahıslar, bazı şahsiyetler bir takım organizasyonlar kuruyorlar. Bu organizasyonlarda da kesinlikle ve kesinlikle yurt dışındaki bazı istihbarat örgütleriyle, bazı devlet kurumlarıyla, organizasyonlarıyla işbirliği yaparak evet isyan girişiminde bulunuyorlar, ihtilal girişiminde bulunuyorlar. Bakın dikkatinizi çekerim. Darbeler yapıyorlar, suikastler yapıyorlar, linçler yapıyorlar. Bunlar yapılmıyor değil. Bütün bunların hepsi yapılıyor. Ancak şimdi Türkiye'nin içinde bulunduğu bu durumda, bütün bu sıkıntıların içinde eğer birileri böyle bir hususa, böyle bir eyleme girişecek olursa biliniz ki bunun arkası büyük bir kaos, büyük bir kaos, çok büyük bir sıkıntı. Bunun arkası böyle bir suikast girişimi, bakın böyle bir suikast girişimi ister ölümle sonuçlansın, ister ölümle sonuçlanmasın. Biz on iki Eylül bin dokuz yüz seksen gibi bir büyük faşist, Amerikancı, NATO'cu darbeyi yaşadık. Bakın biz bunu yaşadık. Bu darbeye giden süreçte sürekli olarak bu türlü siyasal cinayetlere tanık olduk. Binlerce bu ülkenin çocuğu, insanları öldürüldü. Soluyla sağıyla her neyse. O bir büyük provokasyonlar, bu ülke büyük bir komplonun içine sokuldu. Devlet dediğimiz aygıtın görevi Çubuk'ta olduğu gibi ana muhalefet partisi liderinin linç edilmesine yönelik efendim eylemlerin istihbaratını almaktır ve bunu engellemektir. Bunu engellemektir. İçerideki bir takım odakların bu türlü komplolarına, bu türlü kaos yaratma girişimlerine seyirci kalmak değil, bunları engellemektir.
Ana meselemiz de şudur. Demokraside muhalefet partileri yaşatılacak, muhalefet parti liderleri yaşatılacak, muhalefet parti liderleri ülkenin problemleriyle ilgili olarak konuşacak. Demokrasinin gereği ve anlamı budur. Yoksa geri kalan eğer ülke basit çıkarlara kurban edilecekse, kişisel çıkarlara kurban edilecekse, bir takım ailelerin çıkarlarına kurban edilecekse, kısacası benim çıkarlarım ülkenin çıkarlarının önündedir, benden sonrası tufan denecekse, o zaman bütün bu milli mücadele niye yapıldı? Bütün bu cumhuriyete, demokrasi kurulmaya niçin çalışıldı? Biz bu kadar siyasi olayda, sokaklarda bu kadar insanımızı niye kaybettik? Bunun da vicdani hesaplaşmasını yapsınlar derim efendim.